Merhaba gençler.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki merhaba, ben Dilara Coşkun. İzmir Karşıyaka Suzan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde çocuk gelişimi ve eğitim alanında 12. sınıf öğrencisiyim.
Güzel.
Merhaba, ben Zeynep Kartal. İzmir Suzan Divrik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. 12. sınıf öğrencisiyim. Çocuk gelişimi ve eğitim alanında okuyorum. Bu kadar.
Ben Rümeysa Arık, Karşıyaka Suzan Divrik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Çocuk Gelişimi ve Eğitim alanında son sınıf öğrencisiyim.
Çok güzel. Şimdi duyduğum kadarıyla bir Erasmus projesiyle yurt dışına gitmek ve burada bir eğitim alma fırsatınız olmuş. Ben bununla ilgili birkaç soru soracağım. Ama ilk sorum şu olacak. Erasmus sizin için ne ifade ediyor? Ne demek Erasmus?
Erasmus eskiden üniversitelerde olan, sadece öğrenci değişimi olarak bildiğimiz ama şimdi daha çok eğitimin her türlü noktasında olan, artık liselerde de olan bir yurt dışına çıkma imkanı tanıyan bir proje olarak biliyorum ben.
Ben de birkaç bir şey eklemek isterim. Erasmus, öğrencilere yurt dışına çıkmak için fırsat veren bir program. Bu şekilde.
Ben de arkadaşlarıma katılıyorum.
Çok güzel. Tamam, yani fırsatlar sunan, kendinizi geliştirmek için özellikle de Avrupa boyutunda değil mi? Oranın vatandaşlarıyla birlikte eğitim sistemi ya da oradaki çalışma biçimini, bununla ilgili tecrübe edinmenizi sağlayacak bir program, doğru mu? Sağlayan, sağlayacak olan ve inşallah daha da devam edecek olan bir program. Ne zaman katılmıştınız siz bu hareketliliğe?
1 Mart ile 21 Mart arası.
1 Mart 21 Mart arası.
3 haftalık bir süreç.
3 hafta. Koordinatör kimdi peki?
Karşıyaka İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü.
Proje toplam kaç kişinin var olduğunu biliyor musunuz acaba? Yani
Evet, 72 kişi olduğunu biliyorum ben.
12 öğretmen, 60 da öğrenci olarak biliyorum.
toplam.
Evet, o.
Bunlar farklı farklı alanlardan mı öğrencilerdi?
İzmir'in Karşıyaka ilçesindeki bütün meslek liselerini kapsayan bir çalışma.
Çalışma. Çok güzel. Harika. Peki bu projeye nasıl seçildiniz siz bunca genç arasından? Bunu biliyor musunuz? Hani nasıl oldu da seçildiniz? Sizin farkınız neydi?
Sınava katılarak, sınava tabi tutularak İngilizce seviyemiz ilk başta belirlendi.
Hı hı. Hı hı.
Asil listesine girdik.
Hı hı.
Sonra bize bir eğitim verildi İngilizce üzerine.
Hı hı. Hı hı.
İngilizce seviyemizi yükseltmek için.
Güzel.
Ve sonra gittik. <laughs> Bu kadar.
Güzel. Bu tecrübe sizin için çok şey, yani zaten sadece yurt dışına gitmek değil de bir projeye katılmak, bu projeyle ilgili olarak yabancı dil eğitimi almak sanırım bir şeyler kattı, doğru mu?
Evet.
Peki devam edecek mi? Yani mesela yabancı dil konusunda kendinizi daha da geliştirecek misiniz?
Tabii.
Evet, zaten yurt dışı bu yabancı dil konusunda bize bayağı bir destek sağladı. Bundan sonra devam edeceğini.
Hı hı. Dil seviyesinde mesela artık İngilizce konuşurken başkalarıyla daha rahat anlaşıyoruz diyebiliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Tamam, iletişim kurabiliyorsunuz artık başka dillerde de yani.
Evet. Ve daha rahat anlayabiliyorum onları.
Peki biraz Portekiz'i soracak olsak nasıldı oradaki kültür? İnsanlarla kaynaşmanız kolay oldu mu?
Evet, bizi çok fazla yakın davrandılar bize.
Hmm.
Her şey harikaydı. Kültürel gezileri çok iyiydi.
Tamam. Orada birlikte çalıştığınız mesela siz bir anaokulunda stajınızı yaptınız, doğru mu? Nasıldı oradaki aile? Yani anaokulunda sizi nasıl karşıladılar? Oradaki veliler mesela bir anaokulunda çünkü sonuçta stajınızı yaparken öğrencilerle birlikteyken anne babalar da sizi tabii ki bir taraftan izliyordur mutlaka. Onlara nasıl bir şey kattı? Mesela bundan zevk aldılar mı? Farklı kültürden gençler geldi bizim çocuklarımızla oluyor gibi.
Biz velilerle fazla irtibat kurmadık. Daha doğrusu birbirimizi fazla göremedik.
Hı hı.
Çünkü öğrencilerden sonra gidiyorduk biz.
Hı hı.
Gittiğimizde öğretmenler bizi çok güzel karşıladılar. Bizimle çok fazla ilgilendiler.
Hı hı. Hı hı.
Onlar bize kendi kültürlerini, biz onlara kendi kültürlerimizi gösterdik. Onlar birbirimize tanıttık.
Hı hı.
Öğrenciler bizi hemen kabullendiler. Biz de onları kabullendik.
Küçükler, değil mi?
Evet.
Minikler. Güzel. Ve güzel faaliyetler de yapmışsınız gördüğümüz kadarıyla zaten, değil mi? Değişik mesela onların geleneklerinde olan, değil mi? Bazı şeyleri o işte Babalar Günü'nün mesela farklı kutlanması gibi farklı farklı şeyler, oradaki etkinlikler sanırım.
Evet. Biz gittiğimizde onlar da Babalar Günü haftasıydı ve onlara hediyeler hazırlıyorlardı.
Değil mi? Hmm.
Hediyelerin hazırlanmasına biz de yardımcı olduk.
Peki bir de bir Türk gecesi yapmışsınız. Bu çok efsane olmuş. Onu duyduk gördük zaten.
Evet. O Türk gecesi çok heyecanlıydı. Türk gecesinde biz Türkiye'mize ait olan patlıcan kebabını ve pide yaptık.
Hmm. Wow.
Onlar kebabı çok duymuşlar. <laughs> İlla kebap kebap dediler. Çok keyifle yediler. Bayıldılar yani lezzetine.
Hı hı.
Biz de elimizden geldiğince onu en iyi şekilde yapmaya çalıştık.
Çok da başarılı olmuş, çok da eğlenceli olmuş gördüğümüz kadarıyla ve sanırım çok da sevdiler bizim yemeklerimizi.
Evet, evet.
Tahmin ediyorum.
Onlar bize kendi yedikleri yiyecekleri tanıttılar.
Hmm.
Oraya ait bir tatlı ikram ettiler bize.
Nata.
İsmi evet Nata.
Sevdiniz mi?
Çok lezzetliydi.
Çok güzeldi.
<laughs>
Tatlılar evet, değil mi? Sanırım epey popüler o taraflarda. Evet, peki sizce yararı oldu mu genel olarak bütün bu proje sürecinin? Yani bununla ilgili kısaca sizin aslında yorumunuzu almak çok önemli. Faydalı bir şey mi? Erasmus iyi bir şey mi?
Bence benim görüşümce oraya gitmek, oradaki yaşamı tatmak, oradaki atmosfer diyeyim, çalışma
Hı hı. Deneyimi, evet.
deneyimi, oradaki her şey çok güzeldi.
Katkısı oldu yani. Hı hı.
Katkısı çok fazla oldu. Orada gördüğümüz etkinliklerle Türkiye'de gördüğümüz etkinlikler arasında da çok fazla fark vardı.
Hı hı.
Yani onlar da Bu kadar.
Evet, tamam, olabilir.
Ben arkadaşıma katılıyorum dediklerine.
Devam edelim.
Farklı kültür görmek, oranın atmosferinde bulunmak, oradaki ortama ayak uydurmak çok farklıydı ve gelişim olarak da bana çok fazla şey kattığını düşünüyorum ki arkadaşlarıma da aynı şekildedir.
Çalışma sisteminde bir farklılık da var mıydı peki Zeynep?
Evet, buradan biraz daha farklıydı çalışma sistemi.
Disiplin olarak.
Disiplin olarak, saat bakımından, işte öğle arası falan olsun birkaç tane farklı noktaları vardı. Genel olarak çok iyiydi ve başta da söylediğim gibi gelişim olarak fazla şey kattığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ve öyle de hissediyorum.
Sen bir şey eklemek ister miydin hayatım?
Yok, arkadaşlarım zaten hepsini söylediler.
Katılıyorsun sen, katılıyorsun.
O yüzden benim söyleyecek bir şeyim kalmadı.
Tamam, peki. Sana o zaman şöyle bir şey sorayım. Başkalarına sen Erasmus'a gitmeyi öneriyor musun?
Kesinlikle öneriyorum. Yani çok değişik bir ortama girmek, böyle bir deneyimi yaşamak yani herkesin yaşaması gereken bir şey. Çok güzel bir şey. Herkese öneriyorum yani.
En çok ne gelişti sizde? Özgüven mi? Yoksa iletişim mi? Ya da hepsi birden mi?
Hepsi birden.
Hepsi birden.
Bence de hepsi.
Çünkü biz orada sadece kendi arkadaşlarımız dışında Hırvatistan'dan gelen bir grup vardı.
Hı hı.
Macaristan'dan.
Macaristan'dan gelen bir grup vardı. Onlarla da arkadaş olduk. Farklı kültürlerden insanlarla da arkadaş olduk.
Kaynaştınız değil mi? Hı hı.
Özgüven bakımından gerçekten bayağı hani özgüvenimiz çok yüksekti.
Hı hı. Ya öncesine göre şimdi daha da fazla bir Avrupa'ya gidip de çalışmayı bile düşünebilecek durumdasınız anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Evet, düşünüyorum.
Düşünüyoruz.
Yani tamam, güzel. Bu deneyim sürekli olmasa da artık siz kendinizi sadece Türk vatandaşı değil bir Avrupa vatandaşı olarak da görebiliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Bir farkınız yok. Doğru mu?
Doğru.
Pek çok alanda da sizin iyi olduğunuzu da görmüş oluyoruz aslında. Biz oradaki, çünkü çabuk adapte olmanız da buna işaret değil mi? Siz çok iyi yetiştiriliyorsunuz aslında burada. Değil mi? Dolayısıyla aslında birbirinize çok fazla şey de veriyorsunuz. Oradaki öğretmenlerle, öğrencilerle bir araya geldiğiniz zaman iki kültürün birbirine kattığı çok fazla şey var. Sanırım bunu da eklememiz gerekiyor, değil mi?
Evet.
Evet.
Peki son olarak bir daha gitmeyi düşünür müsünüz?
Evet.
Kesinlikle.
Biz zaten
İstiyorsunuz.
Evet, istiyorum.
Evet, kesinlikle.
<laughs> İstiyorsunuz, güzel.
Biz şimdiden araştırmaya da başladık. Hatta oradayken bir bizim gibi Erasmus'la giden bir abiyle tanışmıştık.
Hı hı.
Ondan da bilgiler aldık. O da bizim gibi Erasmus'la gidip orada kalmış ve orada Türk gelen vatandaşları gezdirme görevi almış.
Hmm.
Bize nasıl gittiğini, nasıl başvurduğunu, ne gibi şeylerle geldiğini söyledi. Hangi ülkeleri gezdiğini. Ondan birazcık örnek aldık gerçi. Oradayken başvurmak istedik ama daha aktif olarak okuduğumuz için başvuramadık.
Tabii.
Aktif bir okuma, evet.
Zaman anlamında şu anda belki değil. O zaman size başarılar diliyoruz. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkesin bu Erasmus projesine katılmasını kesinlikle hani isterim. Herkes katılsın, bunu deneyimlesin. Çünkü çok farklı bir deneyim. Hani bu gerçekten kelimelerle ifade edilemeyecek.
Evet. 1, 2, 3.
Haydi gençler, Avrupa sizi bekliyor.
Haydi gençler, Avrupa sizi bekliyor.
Şahane. Teşekkür ederiz.